Aşçılar ve Pastacılar Konfederasyonu olarak aynı zamanda Engelsiz Dünya Platformu kurucu üyeliğimiz üzerine e, Urfa, Şanlıurfa Eyyubiye Belediyesi'nin işbirliğiyle bugün burada anlamlı bir günde üç Aralık Dünya Engelliler Günü'nde böyle güzel bir etkinlikte olmaktan konfederasyon olarak çok mutluyuz. Bugün burada amaç birlikte olmak, beraber olmak. Çiğ köfte veya başka bir yemek, bunlar birer vesile. Burada amaç bizim Engelsiz Dünya Platformu kurucu üyeliğindeki sloganımız olan birlikte daha güzel ve engelsiz dünya için engelleri birlikte kaldırmak sloganıyla bugün buradayız. İnşallah güzel bir yarışma, güzel bir etkinlikle günün anlamı önemiyle biz engelli kardeşlerimizle bundan sonra konfederasyon olarak öncesinde ve sonrasında hep beraber olacağız. Birçok etkinliği beraber yapacağız. Burada bu yarışmanın düzenlenmesinde e, bize destekleri esirgemeyen Sayın Belediye Başkanımız Mehmet Ekinci Bey, e, Veysi kardeşim, beraberinde bize e, kapısını açan e, Urfa e, City A V M, e, sponsorlarımız, herkese teşekkür ediyorum. Tekrar hoş geldiniz diyorum.
Konfederasyon Başkanımız Sayın Tufan'a konuşmalarından dolayı teşekkür ediyoruz. Şimdi de konuşmalarını yapmak üzere Eyyubiye Belediye Başkanımız Sayın Mehmet Ekinci kürsüye davet ediyorum.